Kameralar karşısında dillere destan bir aşk yaşadılar ama gerçek hayatları filmleri kadar masum değildi.
Pişman mısın Nazlı?
Hiçbir zaman Tanrı'nın huzurunda karınım artık. Bundan da gurur duyuyorum.
30 yıl boyunca süren yasak aşk ve bu ilişkinin gölgesinde yaşanan büyük bir sır.
Söylemiştim sana. Telinle duanla alacağım seni. Benim olacaksın diye.
Her şeyin ortaya çıkışı ise adeta bir film sahnesi gibi oldu. İşte Ferdi Tayfur ve Necla Nazır aşkının hayal kırıklığı ve ihanetle biten karmaşık hikayesi.
Bana erkekliğe sığmadı yani. Yapamam yani. Yapamadım, başaramadım. Ve ona iki çocuk peydahlattırıyorsun. Evet, hayatımın en başarısız tarafı o. Yok, bende yok. Yapamadım.
Adana'da basit bir ırgattı, İstanbul'da ise milyonların sevgilisi oldu. 1945 yılında doğan Ferdi Tayfur, babasının hayran olduğu ünlü dublaj sanatçısından ismini alır. Ağabeyi Tayfur'un 6 yaşında zehirli sıtmadan dolayı hayatını kaybetmesi ailenin yaşadığı ilk büyük şok olur. Bundan birkaç yıl sonra kendisi için bu çocuk ileride paşa olacak, ceketimi satar onu okuturum diyen babası, askerden döndüğü gün gittiği pavyonda çıkan tartışmada öldürülür.
Sonra sabahleyin babam gitti, bir daha gelmedi.
Bir kavga şeyinde babam kabadayı bir adam. Adam da sevilen bir delikanlı, kabadayı.
Cumali.
Beyköylü Cumali.
Beyköylü Cumali.
Küçük yaşta yokluk ve yoksullukla yüzleşen Ferdi'nin annesi başka bir adamla evlenir. Üvey babasıyla da anlaşamaz. 17 yaşında evlilik dışı ilişkiden Timur isminde bir oğlu dünyaya gelir. Adana'daki bir ses yarışmasında ikinci olmasının ardından İstanbul'da Luna Park Gazinosu'nda çalışmaya başlar. Kazandığı parayla Leyla ismindeki ilk plağını doldurur. 1974 yılında ilk ve tek resmi nikahlı eşi Zeliha Hanım'la evlenir, Tuğba ve Funda isminde kızları olur.
Hayır, böyle bir görmek istiyorum. Şu mutluluğu bir görmek istiyorum. Kızlar çok barışık kendine. <laughs> Oh, nasıl oldunuz? İyi hissettiniz mi kendinizi?
Ben her zaman iyiyim.
Ailesini İstanbul'a getirdiğinde artık herkesin tanıdığı bir şarkıcıdır. Necla Nazır'la oynadığı Çeşme filmi ise ününe ün katar, sokakta yürüyemez hale gelir. Filmin temasındaki aşk ise 30 yıllık evlilik dışı birlikteliğin ilk kıvılcımını tutuşturur.
Yemin ederim ki bu çeşme aktığı sürece, hatta kurusa bile benim kalbimdeki aşk sönmeyecek.
Ferdi Tayfur, Necla Nazır ile aşk hayatı yaşamaya başladığında eşi Zeliha Hanım ikinci çocuğuna hamiledir. Necla Nazır yıllar sonra Ferdi Tayfur'un evli olduğunu sonradan öğrendiğini ve bunu öğrenince 2 yıl ayrı kaldıklarını anlatır.
O dönem 18 yaşındaydım. Sonra bana sözler verdi. Ama o sözler tutulmadı diye konuşur. Ferdi Tayfur ise evli olduğunu, hayatım boyunca hiçbir kadına yalan söylemedim diyerek açıklar bir röportajında. Güzelliğinin zirvesinde olan Necla Nazır, Ferdi Tayfur için kariyerini elinin tersiyle iter. Çiftin 88 yılında Tuğçe isminde kızları olur. Ünlü şarkıcı Tuğçe'ye rağmen ilk eşinden ayrılmaz. Necla Nazır, yasak aşkları sürekli gündeme gelse de biz 10 yıldır beraberiz. Evlilik kağıt üzerinde imza atmak demek değildir. Halk bizi böyle kabul etti. Zaten evli gibiyiz. Bu yüzden çocuğum babasız değil sözlerini söyler. Bir yıl sonra da şu ifadeleri kullanır. Daha ilişkimiz başlarken her şeyi göze almıştım. İlk günden bu yana evlilik konusunu hiç gündeme getirmiyoruz. Deftere atılacak imzanın ne derece önemi olabilir? Ayrıca benim nikahım kızım Tuğçe.
Necla Nazır'a müthiş aşık oldunuz. Onu çok sevdiniz.
Evet.
Peki karınızdan neden boşanmadınız?
Ya onu kendimde şey buldum. Sanki böyle bir vicdansızlık olarak. Yani bir bayanla evleniyorsun ve ona iki çocuk peydahlattırıyorsun ve ondan sonra parayı buluyorsun, şöhreti buluyorsun ve boşuyorsun yani.
Gibi gördünüz.
Bana şey ters geldi yani. Bana erkekliğe sığmadı yani. Ve iki de kız çocuğu var yani onlara. Yani öyle kalkıp da öyle yapamam yani. Yapamadım, başaramadım.
Eşiniz peki sizden boşanmayı istedi mi?
Yok, istemedi abi yani. <laughs> İşin doğrusu istemedi yani.
O da bunu böyle bir kurguyu kendine...
Evet, onu çok fazla derine dalmadım yani olmadı.
Siz belki de hayır demeyi mi bilmiyorsunuz?
Hayır demeyi bilmiyorum evet ya.
Bütün sorun burada.
Bütün mesele burada zaten düğümleniyor. O hayır deme lafını bir öğrenebilsem zaten birçok şey değişir hayatımda. Onu yapamadım, başaramadım.
Evet, bu da hayatınızın başarısız bir bölümü olarak.
Evet, hayatımın en başarısız tarafı o.
Doğumun ardından Necla Nazır'daki değişiklikler dikkat çeker. Bir dönemin en çok film çeken kadın oyuncusu, sahne hayatında da kendini gösteren ünlü isim, bir anda her şeyden elini eteğini çeker. Yapma Necla, zirvedesin diye yalvaran yapımcıları da yönetmenleri de dinlemez. Her şeyini bırakıp ailesine odaklanır. O dönemde bir gazeteye röportaj veren Necla Nazır, son yıllarda namaz kılmam ve oruç tutmam nedense insanların gözüne battı diye konuşur ve şöyle devam eder. Benim için tesettür biraz abartılı bir kelime. Ben sadece Allah'la aramda kurduğum bağı geliştirici kitaplar ve bilgiler edinip kendimi yetiştiriyorum. Geçen zaman içinde de yüreğimdeki Allah aşkını içimde derinleştirmek için Mevlana ve tasavvufla ilgili kitaplar okumaya başladım. 5 vakit namazımı kılıp İslam'ın şartlarını yerine getiriyorum. Gerektiği yerde ve zamanda tesettüre girmeyi düşünüyorum.
Beni sadece kızım ilgilendiriyor. Artık film tekliflerini de kabul etmiyorum. Ünlü oyuncu yıllar içinde hiçbir habere konu olmaz. Son röportajından 5 yıl sonra inzivaya çekildiğini söyler. 5 vakit namazımı kılıp İslam'ın şartlarını yerine getiriyorum diye konuşur. 98 yılında Milliyet Gazetesi'nde Türbanlı Necla Nazır başlığıyla başındaki boneye benzer türban dikkat çekti. Ferdi Tayfur'un elinden pasta yerken çok neşeliydi ifadeleri yer alır. 2001 yılında Ferdi Tayfur'un dini bir film yapmak istediği haberlere konu olur. Proje hayata geçmezken o dönem Ferdi Tayfur ve hayat arkadaşı Necla Nazır, doğudan batıya her kültüre açık iki isim denilerek ikilinin fotoğrafları üzerinde derin bir inceleme yapılır. 2002 yılında ise tesettür haberlerinden sıkılan Necla Nazır'ın çareyi peruk takmakta bulduğu gündeme gelir. Necla Hanım saçlarının seyrek olduğu için peruk taktığını söyler. Necla Nazır'ın fakir bir ailenin çocuğu olarak hep paylaşma yanlısı oldum. 11 yaşında bir yandan okula gidiyor, bir yandan da mama fabrikasında kaçak işçi olarak çalışıyordum. Galiba biraz solcuyum. Ecevit hayranlığı var. Sözleri de tartışma malzemesi yapılır.
Ben de senin içi pırıl pırıl yanan güzel gözlerine bakmaya korkardım. Ama şimdi bir ömür boyu gözlerimi gözlerinden ayırmayacağım.
Zaman geçtikçe zıtlıkların uyumu dediği Ferdi Tayfur'la olan ilişkisini şöyle değerlendirir. İki insan aynı şeylerden zevk alırsa hayat çok renksiz olur. Bunca yıl hiç kavga etmedik, hiç saygısızlık yapmadık. Kızınca git derim, gider ve sakinleşince kaldığımız yerden devam ederiz. Evlilik konusunu ilişkileri boyunca 5 kez dile getirir, Ferdi Bey her seferinde konuyu geçiştirir. 2007 yılına gelindiğinde gündeme bomba gibi düşen bir haber yayınlanır.
Meşhur olduğuna göre etrafı kızlarla doludur artık. Tanrı onu İstanbul'un yosmalarından korusun.
Ferdi Tayfur nikahlı eşini aldatarak başladığı bu ilişkiyi başka bir yasak aşkla sonlandırır. İhanet 30 yıllık ilişkinin 15. yılında gelir. İlişkinin bitmesine neden olan kişi ise Habibe Ümyani Demir olur. Kimsenin tanımadığı bu kadın Ferdi Tayfur'un Dönebilsem şarkısının klibinde bile oynamıştır. Derken Ferdi Tayfur'un bu aşktan da Taha isminde bir çocuğu olduğu da ortaya çıkar. Ünlü şarkıcı ilişkinin yeni olduğunu iddia etse de Ümyani Demir 20 yıldır bu aşkın sürdüğünü anlatır. İşin ilginç tarafı Necla Nazır aldatıldığını gazete haberlerinden öğrenir. İhaneti öğrenir öğrenmez Ferdi Tayfur'un ofisini basar. Söyleyecek tek kelime bulamayan ünlü sanatçı bir gün sonra apar topar Hong Kong'a kaçar.
Necla Nazır nasıl anlamadın eleştirilerine de en ufak bir hatasını, açığını görmedim. Gecelik kaçamakları göze almıştım ama 15 yıllık ilişkisi olduğu aklımın ucundan geçmezdi diye karşılık verir. Güzel oyuncu ayrılığın ardından zehir zemberek açıklamalar yapar, aslında Ferdi Tayfur'u o kadar da sevmediğini söyler. Sanırım biz o filmdeki karakterlere aşık olmuştuk. Benim arzuladığım o filmdeki Ferdi'ydi, gerçek hayattaki değil. Ayrıca birbirimize gerçekten aşık olsaydık bunlar başımıza gelmezdi. Filmde kara sevda vardı, gerçekte ise acı. Ferdi Tayfur'la olan ilişkisi için alışkanlık olduğunu söyler, özlem dolu, tutkulu bir aşk yaşamadım diye de vurgular. Herkes benim kıymetimi bildi ama ben bilemedim. Çok büyük bir hatam oldu. Sinemayı bıraktım, eve kapandım diye öz eleştiri yapar. Ferdi'yi rahat ve özgür bırakmakla hata ettim. Genç ve sağlıklı kalması için en büyük özeni ben gösterdim diye konuşur. Ferdi'yi televizyonda gördüğümde kanal değiştiriyorum diyen Necla Nazır aynı röportajda Ferdi Tayfur'u kızdırmak için midir bilinmez, 16 yaşındayken kendisini ilk öpen kişinin Kadir İnanır olduğunu ve çok etkilendiğini açıklar. Aşk üçgenindeki diğer isim Ümyani Hanım ise Ferdi'ye erkek evlat verdim, beni bırakmaz, kimse bana geri dönecek diye boşuna beklemesin diyerek Necla Nazır'a gönderme yapar. Oğlum bu soyadı devam ettirecek son erkek, babasının kopyası. Gırtlak yapısı, gitardaki tonlamaları bile aynı. Nikahım yok ama bu büyük bir sorun değil. İmam nikahımız var, bu da bana yetiyor. Nikahı ilk eşi Zeliha Hanım'da. O da Ferdi Bey'i azat etmiyor. Ferdi Tayfur ise bu olaydan 6 yıl sonra şu sözlerle kendisini savunmuştu. Necla ile son ayrıldığım yıl olan 2007'de Gaziantep'te Yersiz Yurtsuz dizisinde çalışırken Ümyani ablasını ziyarete geldiğinde ve bana uğradığında beraber olduk. Daha önce tanıyordum ama uzun zamandır tanıyor olmak, birlikte olmak değildir. Tek düşündüğüm artık sağlığım ve huzurum. Bir garip Ferdi Tayfur'um işte. Felsefem bu. Az yaşa, çok yaşa, sonun kara topraktır. Önemli olan bu kubbede hoş bir sada bırakmaktır. 2 Ocak 2025'te 80 yaşında hayatını kaybeden usta sanatçı, 2010 yılından beri resmi nikahlı eşi Zeliha Turan Bayburt ile yaşıyordu. Ferdi Tayfur ile efsane aşkı Necla Nazır arasındaki şu tartışma ise hafızalardan silinmeyecek.
Biz hayatı beraber paylaştık 25 sene.
İyisiyle kötüsüyle.
İstiyor musunuz evlenmeyi?
Yani sonuçta ben Ferdi Bey'le 25 yıldır evliyim. Öyle yaşıyorum. Ama tabii ki yani bizler topluma mal olmuş kişiler olduğumuz için tabii ki istiyorum. İstiyorum tabii ki.
25 sene biz bu toplumun içerisinde en önlerde olmuş insanlarız. Göz önünde olduğumuz için artık yadırganacak bir tarafımız kalmamıştır bizim. Lütfen. Yani bunu bugün mesele haline getirirseniz millet bize güler yani.
Ben bilemem tabii.
Ne konuşuyor bunlar der ya. 25 sene sonra bakın şimdi.
Ama Necla Hanım ne diyor? Diyor ki evlenmek istiyorum diyor.
Ya evlenmek istiyor, ben nereden evleneceğim? Hadi evlenmek istiyor şimdi. Olmadı.
Bundan sonra olamaz mı?
Ya olamaz şimdi. Ne diyeyim hadi şimdi kadına diyeceğim ki hadi boşanalım hadi. Şurada da iki kız geldi. Bunun da kocaları var. Bunu, şimdi yani yapamadım ya. Başaramadım ben.
Ama sizin de bir kızınız var.
Yani özür diliyorum. Herkesten özür dilerim. Affedersiniz. Yani bu bir şeyse yapamadım. Özür diliyorum. Yani ne yapayım? Ya bana şey geldi. Ters geldi ya. Yani Adana'dan getir elin kadınını burada boşa.
Ters geldi.
Bana ters geldi. Ne derseniz deyin. Hadi getirin beni ya, Taksim Parkı'nı basın. Elin kadınla evlen, iki çocuk yaptı. Ondan sonra getir burada alıp ayrıl. Yok canım. Ne oluyorsunuz? Hop dur bir dakika. İşte o zaman bu halk sizi lanetler.